Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyelerinden ve aynı zamanda Türkiye Neonatoloji Derneği'nin başkanı Sayın Profesör Doktor Esin Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet hocam, öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz. Ondan sonrasında size soracağımız çok sorumuz var. Buyurun.
Memnun. Ee, ben e, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi e, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ama e, çocuk doktoru olmamın yanı sıra e, çocuk e, alanında yan dallar var. Aynı dahiliyede olduğu gibi. Neonatoloji bilim dalında çalışıyorum. Neonatoloji demek, e, izle, tabii tıp dışında olan e, insanlar bilmeyebilir, yeni doğan bilim dalı demek. Yani ben hayatın ilk bir ayındaki bebeklerle daha çok ilgileniyorum. Uzmanlığım bu alanda. Ee, onun dışında da e, tabii e, hepimizin de bildiği gibi e, bebek ölümleri çok önemli, bir ülkenin gelişmişliğini gösteren çok önemli ölçütlerden biri. O nedenle Türkiye'de de bebek ölümlerini azaltmak için e, çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Biz de e, ta bin dokuz yüz seksenlerden beri kurulan Türk Neonatoloji Derneği olarak bu konularda bilimsel katkı vermeye çalışıyoruz ve aynı zamanda bu derneğin de başkanıyım.
Peki hocam, yeni doğanın farkı nedir diğer bebeklere göre? Niçin böyle bir ayrım var?
Çocuk asla e, erişkinin küçüğü olarak kabul edilmemeli. Kendine ait özellikleri vardır, kendine ait farklılıkları vardır. Onun için zaten çocuk sağlığı ve hastalıkları ayrı bir alandır. Erişkinlere bakan doktorlar çocuklara ilgili hastalıklara çok karışmazlar. Aynı şekilde yeni doğan bebekler de aslında çocuğun küçüğü değil e, diyoruz biz. Yeni doğan alanı, yani hayatın ilk bir ayı da özel uzmanlık gerektirir. Çünkü farklı özellikleri vardır. Yani üç yaşında ya da bir yaşında tamamen normal kabul edile-, edebileceğimiz herhangi bir özellik ya da bir farklılık yeni doğan döneminde çok önemli olabilir. Ve bu dönemde, e, bebeklere yapılan doğru uygulamalar, e, ya da müdahaleler o insanın bütün hayatını etkiler. Yani kırk yaşındaki bir hastaya bakmak gibi değildir yeni doğmuş bir bebeğe bakmak. Çünkü önünde çok uzun bir ömür var. O bebeğin yaşaması, sağlıklı yaşaması sadece o birey için değil, toplum için de çok önemli. Çünkü e, bir sakatlık e, söz konusu olduğu zaman e, onun mali bir yönü de var, manevi yönü de var, ailesine de yükü var, devlete de yükü var.
Evet.
O nedenle hayatın ilk bir ayı son derece önemli bir dönemdir.
Evet. Peki, bir bebeğin riskli ya da prematüre doğacağı doğmadan önce anlaşılabilir mi, bilinebilir mi?
Evet, aslında bebek sahibi olmak çok mutlu bir olay. Eee, aileler, emm, daha doğrusu genç çiftler evlendikten sonra genellikle bir çocuk sahibi olmak istiyorlar ve, eee, tabii ki çocukları için de her şeyi en iyi şekilde yapmak için, emm, önceden doktora gidiyorlar. Önce kadın doğum uzmanına gidiyorlar ve, eee, sağlıklı bir gebelik takibi oluyor. Ondan sonra da, eee, bebeklerini en iyi şekilde dünyaya getirmek istiyorlar. İşte burada olay çok önemli. Imm, eğer kadın doğum uzmanı tarafından iyi bir takip geçirmişse anne, gebelik sürecini iyi geçirmişse tabii ki riskli bazı olaylar o sırada, eee, fark edilebilir, tedavi edilebilir. Ama bazen de doğum sırasında bazı şeyler, bazı problemler ortaya çıkabilir. Ya da doğuştan kalıtsal bazı hastalıklar ancak bebek doğduktan sonra anlaşılabilir. O nedenle, eee, anne adaylarının doğum yapacakları hastaneyi çok iyi seçmeleri çok önemli. Ne açıdan önemli? Sadece otelcilik hizmetleri ya da hastanenin çok güzel olması değil, aynı zamanda orada yeni doğan alanında uzman bir doktorun olması çok önemli ki eğer bebekte bir sorun çıkarsa anında müdahale edilebilsin. Ne olabilir problem? Bebek çok erken doğabilir beklenenden.
Evet.
Ee, ya da, e, daha önce fark edilmeyen bir kalp hastalığı, böbrek hastalığı, beyinde herhangi bir problem, tarama testlerimiz var, kalıtsal bir hastalık olabilir, doğum sırasında bir travma olabilir, oksijensiz kalabilir, bir sürü problem olabilir. Anında müdahale edebilecek yeni doğan alanında uzman doktor olup olmadığını anne doğum yapmadan önce doğum yapmayı planladığı hastaneyle konuşmalı. Kadın doğum uzmanı e, doktoruyla da konuşmalı e, ve iyi bir yeni doğan yoğun bakım ünitesi olan yerde doğum yapması gerçekten bebeği için çok önemli. Doğum çok güzel, mutlu bir olay ama bazen hiç beklenmedik problemlerle bir kabusa da dönüşebilir.
Evet, evet. Haklısınız. Peki ailelerin bunun dışında yapması gereken herhangi bir şey var mı?
Evet, bebek çok sağlıklı doğsa da çok zamanında, iyi bir kiloda e, doğsa da o bebeğin düzenli kontrolleri son derece önemli. E, biz bu bebeklerin gelişimine bakarken sadece fiziksel gelişimlerine bakmıyoruz. E, motor gelişimi dediğimiz, işte başını ne zaman dik tuttu, ne zaman oturdu, zihinsel gelişimi yani zeka gelişimini de kontrol ediyoruz. Bunların her ay düzenli olarak yapılması çok önemli. Örneğin çocukta bir doğuştan kalça çıkığı varsa bunu bir iki aylıkken fark etmekle çocuk yürümeye başladığı zaman fark etmek arasında o çocuk açısından çok önemli fark var. Çünkü e, normal rutin muayenede erken yakalanan bir kalça çıkığının tedavisi son derece kolay, hiçbir arıza bırakmaz ama yürümeye ya da emeklemeye başladığı zaman aile fark ediyorsa bu çocuğun ileride e, engelli olması e, riski maalesef çok büyük. Bu da e, gerçekten büyük sorumluluk. Çünkü o çocuk erken teş- teşhis edilseydi çok normal bir hayatı olabilecekken e, normal rutin kontrolü yapılmadığı için hayata engelli olarak devam edebilir.
Evet, bebek sağlıklı doğdu. Her şey yolunda gidiyor. Ee, ama yine de takibi gerekiyor. Bunu anlattınız, aktardınız. Bu takip nasıl olmalıdır? Bunu biraz daha açabilir misiniz?
Evet, e, öncelikle e, aslında anneler son yıllarda bu konuda çok bilinçlendi ama anne sütü çok önemli. Yani e, çocuk doktoru ya da yeni doğan uzmanı e, anneyi ve bebeği ilk ziyaretinde bunu çok önemli olduğunu, e, bebeğin an, e, anne sütüyle beslenmesi gerektiğini, e, ek mamaya hiç gerek olmadığını anneye e, uygun bir dille anlatmalı. Ama sadece anne sütü ver, vermen şart deyip gitmemesi gerekiyor. Çünkü bu çok doğal bir süreçte olsa annenin de emzirmeyi öğrenmesi gerekiyor. Sütün geldiğinden emin olması gerekiyor. Kendine güvenmesi gerekiyor. Bebeğiyle iyi bir bağ kurması. Bebeğin de bazen e, memeyi tutması zor olabilir, emmesi zor olabilir. Bu konularda anneye destek vermek çok önemli. Yoksa anne çok çabuk pes edebilir. Kendine güveni kaybolabilir. Ben bu işi yapamayacağım, beceremeyeceğim diyebilir ve hemen mamaya geçebilir. Çünkü mamaya geçmek daha kolay gibi görünür. Halbuki anne sütüyle beslenen bebeklerin çok daha zeki olduklarını, enfeksiyonlara daha az yakalandıklarını, daha az alerjik reaksiyon gösterdiklerini, bunun gibi yüzlerce e, e, nokta var anne sütü almanın faydaları konusunda. Bunu e, doktorun görevidir bu. Yani anneye bu konuda destek olmak ve eğitim vermek. Onun dışında da her ay bebeklerin e, neler yapmaları gerektiğini kontrol etmek lazım. Yani iki ayını bitirmiş bebe- bir bebeğin artık annesini tanıması, gülümsemesi önemli. E, işte e, beş altı aylık olmuş bir bebeğin destekli oturabiliyor mu diye kontrol etmek önemli.
Doğduğu zaman tarama testleri yapılmalı. Bazı ufak tefek şeyler vardır, anneyi çok korkutur. Mesela ilk günlerde, e, özellikle kız bebeklerden vajinal kanama olabilir ve anne çok korkar. Oysa bu normaldir, anneden geçen hormonlara bağlıdır. Ya da tırnaklarında morarma görünce bu bebek niye mor der. E, oysa ilk bir iki günde, e, el ve ayaklarda morarma olabilir. Ama çok önemli bazı şeyleri de anne önemsemeyebilir. Örneğin bebeğin ilk yirmi dört saatte mutlaka idrar çıkarması gerektiği, ilk kırk sekiz saatte dışkısının olması gerektiği gibi. Böyle şeyleri de doktorun anneye hatırlatması, bunlar bunlar oldu mu, bunlara dikkat ettin mi demesi lazım. Bebek çok ağlayınca hemen koşa koşa doktora gelir anne baba. Ama az ağlayan bebekleri sanki uslu bebek gibi, e, hani çok önemsemeyebilirler. Halbuki bizim için fazla uyuyan, çok az ağlayan bebekte de bir problem olabilir. Onları kontrol etmek gerekebilir. Bu gibi şeylerle o yüzden ilk altı ay, hatta her ay bebeği görmek, aşılarının düzenli yaptırılması son derece önemli. Ee, ek gıdaya ne zaman başlanacak, ne kadar süre anne sütü alınacak? Bunların hepsinin, e, anne ile doktor arasında çok iyi bir bağ kurulup, e, çünkü anne doktoruna güvenmesi lazım, güvenmezse o zaman arkadaşının söylediğini ya da evde büyüklerin söylediğini yapabilir ki bazen de burada hatalar olabilir. O yüzden yine de en güzel olan doktorla birlikte bebeği büyütmektir.
Evet. Böylece e, yeni anne adayları ya da yeni anneler e, bu bilgiler doğrultusunda biraz daha dikkatli ve emin bir şekilde bebeklerini büyütebilecekler. Evet hocam, şimdi e, Türk Neonatoloji Derneği'nin başkanısınız. Türkiye'de kaç yeni doğan hekimi var ve derneğinizin faaliyetleri nelerdir? Bunları da öğrenmek istiyoruz.
Önce şunu söyleyeyim, Türkiye'de her yıl yaklaşık bir buçuk milyon bebek doğuyor. Bu neredeyse bazı ülkelerin nüfusu kadar. Yani ülkemiz büyük bir ülke. Ee, bebek, e, çok fazla, dediğim gibi her yıl bebek doğuyor. Bunların yaklaşık yüzde onu on beşine riskli artı prematüre doğum desek her yıl yüz elli bine yakın problemli bebek doğuyor demektir ve bunların yeni doğan yoğun bakımı, küvöz, ventilatör ihtiyacı, solunum cihazı ihtiyacı olabilir demektir. E, zaten, e, bir ülkenin gelişmişliğini gösteren en önemli ülkeler, e, ölçütlerden biri de bebek, e, ölüm hızı, anne ölüm hızı, bunlar eğitim ve sağlık, e, göstergeleri çok önemli.
Eee, bizim de son yıllarda gerçekten ülkemizde bu konuda çok güzel gelişmeler var. Bebek ölümlerinde ciddi azalmalar var. Prematüre doğumlarda, e, yoğun bakım ünitelerinde artma var. Eee, Türkiye'de yaklaşık üç yüz kadar yeni doğan uzmanı var. Tabii bu sayının artması gerekiyor. Ama kolay bir iş değil bu. Çünkü özel uzmanlık alanı. Yani bir doktor tıp fakültesini bitirdikten sonra dört yıl pediatri, yani çocuk sağlığı ve hastalıkları ihtisası yapıyor. Onun üzerine de üç yıl yeni doğan alanında ihtisas yapması gerekiyor. Ee, tabii bu arada, e, mecburi hizmetler var, e, doğu hizmetleri gidiliyor, geliniyor. Bayağı uzun bir eğitim süreci var. E, bizim derneğimiz tabii, e, yeni doğanın yandal olarak kabul etmesi, edilmesi ülkemizde bin dokuz yüz doksanlı yılların başında oldu. Ve o günden bugüne de Türkiye'de tüm ülkede, değişik şehirlerde yeni doğan yoğun bakım üniteleri kuruldu. Yeni doğan yoğun bakım üniteleri yüksek teknoloji gerektirir. Alet, edevat, küvözler, solunum cihazları, monitörler ve özel uzmanlık alanı gerektirdiği için pahalıdır. Ama dediğim gibi, e, ülkemizde son yıllarda bu konuda çok güzel gelişmeler var ve öyle olunca da bebek ölüm hızlarımızda düşme var. Biz artık şunu istiyoruz, daha küçük bebeklerimiz yaşasın, prematüre bebeklerimiz yaşasın ve bunlar sağlıklı yaşasınlar. İleride, e, sağlıklı olsunlar. Çünkü bunlar iyi müdahale edilmezse görme problemi, zeka problemi, işitme problemi, akciğerlerinde problem, bütün sistemlerinde olabilir. O nedenle biz, e, dernek olarak, bizim derneğimizde sadece yeni doğan uzmanları, yani neonatoloji uzmanları üyedir. Tüm Türkiye'de elimizden geldiğince yeni doğan alanında projeler üretiyoruz ve, e, Sağlık Bakanlığı'na, halk sağlığına da bilimsel destek vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Ortak işbirliği içindeyiz ve Türkiye'deki yeni doğan bebeklerin sağlığı için çalışıyoruz.
Evet. Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Profesör Doktor Sayın Esin Koç'u ağırladık. Hoşça kalın.